Merhaba arkadaşlar, ben Aras ve bugün sizlerle beraber. Merhaba arkadaşlar, ben Aras ve bugün sizlerle beraber GTA 5'te araba çalacağız ve arkamızdan polisleri takacağız. Ama videomuza geçmeden önce videomuza like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. O zaman daha fazla beklemeden videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi kameramızı koyduk. Ha. Şimdi karakterimiz bu arkadaşlar. Şuna doğru düzgün bir giyim yapmayacağım. GTA'nın ikinci bölümünü de çekeceğim. İkinci bölümünü de yapacağım. Bu arada evimizde nasıl? Bizde Franklin var. Bilmeyenler için söyleyeyim dedim. Uy, şu arabaya bak be. Arkadaşlar, araba mı alayım, motor mu alayım sizce? Ben vallahi şu anlık araba alacağım. Çünkü arabayla polislere takacağım demiştim şimdi. Sonra da polisleri takacağım. Ay pardon. Sonra da motorla geçeceğim. Şimdi arabamızı aldık. Öf, bu arada arabaya bak be. Öf be. Arabaya bak be. Arabanın kralı gelmiş. Şimdi peşimize polisleri takmamız lazım. O yüzden birkaç suç işleyeceğiz. Aa, ı. Tamam, şimdi suç işliyoruz ki polisleri peşimize takalım. Bu arada şöyle bir tane dursun arabamız bak. Uhu. 3 deyince gidiyorum. 1, 2, ha. Tamam, şimdi peşimize polisleri takacağız. I. Polis gelin artık, hadi polis. Polis. Aa, kadın önünü görmüyor ya. Oh, oh my god. Aha, bunu gören kadın. Ne bakıyorum ben? Aa, kaldı arabamız ha. Yeni bir araba almamız lazım. Sen ne yapıyorsun be? Aa! Oh, vuramadım. Kadın da sağlamış. Evet. Çık oğlum. Oo, şşt, ağır ol bakayım. Şşt, ağır ol koçum. Ha, dövüş mü istiyorsun? Oo, çete var, çete var. Of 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 of, kaç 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 kaç. Ya sizin için kaçmıyorum. Allahu Ekber. Aa. Oha, tövbe estağfurullah. Arkadaşlar öldük ya. Arkadaşlar şunu öğrendim. Adamlara sataşma. Polisi kafama takacağım diye. Arkadaşlar öldüm bildiğin. Neyse. Şöyle biraz daha ekran görebiliyorsunuz umarım. 2 dakikada kargaşa yaptık ya arkadaşlar. Monta, aha. Devlet hastanesi. Ha, neden devlet hastanesi? Uf. Şimdi kafamıza polisleri takmamız lazım. O yüzden şuradan bir araba alacağım. Araba, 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 araba. Aha, araba, araba. Araba, kaçma araba, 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 araba.
Çekil oğlum. Allah'ım yarabbim ya. Bak gene mi çete gelecek acaba? Arkadaşlar. Oh. Çete olmadı bak, güzel. Şimdi polisleri takmak için şöyle bir şey yapacağım. Allahu Ekber. Aha polisler geliyor. Güzel. Güzel polis geliyor. Git araba. Çekilin oğlum. O polis arıyor bir de gözümün önünde. Al sen. İyi yapmışsın emmi. Emmi iyi yapmışsın emmi. Ya da biz polisleri mi çağırsak? Aa, geliyor zaten peşimize. Neyse. Ha, şu ekranda var. Huş. Aha adam. Aha güvenlik var, güvenlik. Kaç ula. Aha kaçamadım. Aha bittim ben. Bittim ben, bittim ben, bittim ben. Abi kaç kaç, rezil oldum. Rezil oldum. Ne yapıyorsun be adam? Seninle. Aa polis geliyor. Polis emmi gel. Emmi gel, emmi emmi. Emmi gel. Emmi. Emmi silahımız kalmış. Of. Çekil bir adam. Oo araba bak. Üş. Bu araba da iyiymiş ha. Silahsızım. Emmi silahsızım. Neyse. Uf uf. Yavaş. Hocam 2 yıldız oldu şu ana kadar. 3 yıldız yaparsak bildiğim market soymuş gibi olur. Of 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 of. Abi ne kargaşa ya. <clears throat> Oo vurma. Abi tam bunu vuruyor. Çakala bak sen. Aha. Ay bittim ben, bittim ben. Emmi of of polise geçirdim. Canımız da azalmadı da çoğalmasına umut ediyorum. Geç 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 geç, hadi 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 hadi. Vur be. Uhu. İç yıldız gelsin hadi polislerden. Oo! Aha çıldırdı. Aha polis. Emmi çekil. Yuhu. Arkadaşlar bu videoda çıldıracağız. Çekilin çekilin, açılın. Ay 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 yanından gidiyorum saçmalama. Bakar mısın Emmi, görmüyor musun kör ya. Aha sıkıştı. O çete var. Tahmin etmeliydim. Of arabaya bak be. Aha bittim ben. Aha bittim ben. Polisin arabasını alacağım. Polis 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 hadi be. Vurdular beni. Vurdular. İyi. Neyse. Evet. Gene mi hastanede duracağız ya?
Bekliyoruz şu anda hastanenin gelmesine. Heh, geldik hastane. Devlet hastanesi. Aa, canımız full şu anda, evet. Evet. Ne bakıyorsun emmi? Buraya polisleri çağıracağım ki. Buraya polis çağıracağım. Rehber. Acil servis. Tipe bakın arkadaşlar.
Hello, this is 911. What emergency service do you require?
Sağlık yardımı. Polis.
Thank you. Police officers are en route to your current location.
Şimdi geliyorlarmış. Oha! Of. Emmi kargaşa oldu emmi. Uf. Oo, zaten polisler çoktan gelmiş. Bir araba almam lazım benim acil. Hadi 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 hadi. Yetiştim. Aa, yetiştim. Yetiştim. Emmi bir şey söyleyeceğim. Arabanı alacağım gideceğim. Sağ ol be. İzin bile vermedi daha konuşmadı. Emmi'nin arabasını çaldı. Ha, çalmak denilmez arkadaşlar. Çok mantıksız. Aha, polis orada. Abi bu polisler de kör ya. Radarlarına yakalanmadım. Yakalanayım acaba bilerek? Yakalanmayayım. Yakalamıyorlar beni. Abi böyle polis mi olur ya? Gözünüzü seveyim. Böyle polis mi olur ya? Bekleyin, polislere sataşacağım. Gelin la. Adamsanız gelirsiniz. Buradayım la. Oh. Oo abi. Arkadaşlar kaçıyorum. Kaç kaç kaç. Gelin ya hadi, bekliyorum adam gibi böyle bekliyorum. Ha. Geliyor. Geliyor bak, geliyor. Gel polise sataşacağım. Emmi nereye nereye? Emmi al sana emmi. Uf, emminin camını kırdım arkadaşlar. İşte hayırdır. Ha. Emmiye çarpacağım. Abi bir de duruyor ya. Kaçsana be. Tövbe estağfurullah. Of adam gitti be. Uf. Çekilin abicim. Hop. Michael. Bu şarkıyı çok seviyorum. GTA'da en sevdiğim radyo şarkısı. Aa, emmi kandırdım. Headshot. Evet.
Of emmi yavaş emmi. Emmi yavaş. Tövbe estağfurullah. Headshot dance. O şarkıyı çok kişi biliyor arkadaşlar. Arkadaşlar patlayarak öleyim mi acaba? Bu arada arkadaşlar gerçek Amerikan polisleri böyledir yani. Adamı gördüler mi öldürürler yani. Amerika'ya giderseniz suç işlerseniz var ya. Özür dilerim ama bittiniz. Kül oldunuz. Külün külü oldunuz arkadaşlar. Amerika'ya giderseniz ve polislerine sataşırsanız böyle şu arkamda gördüğünüz gibi sizi kül ederler ve öldürüyesine gelirler üstünüze. Hatta bazen sopayla dövüyorlar arkadaşlar. Aksiyon filmlerinde görmüşsünüzdür. Polisten kaçar mıyım iki yıldızda? Kaçarım ya bebek işi. Uhu. Emmi çekil emmi. Emmi düştü emmi. Uhu. Aha önde bir emmi var. Emmi ben sana hiç sataşmayacağım, tamam mı? Beni kötü adam gibi sanma. Kötü adam mı lan? Tamam. Kötü adamım. Kötü adamım ben. Polisi vur vur vur. Of! Polisin tekerleği patladı. Üf. Benzin, benzin dök. Benzin, benzin. Uf. Aa, sizin için bir son olacak bu da. Gel la buraya. Ağzınıza. Uhu. Çıktım şunu. Aha öldüm ben, öldüm ben. Kesin öldüm. Ha, bin arabaya bin. Aa bittim ben, bittim ben, bittim ben. Çalışsana araba ha. Çalışıyor. Öleceğim, öleceğim, öleceğim. Oh ben son anda kaçtım. Aa Emin'in parası düşmüş. Of. Discord. Of 3 yıldız oldu. Sanki market soydum. Arkadaşlar bu arada size bir önerim. Her market soyduğunuzda hangi silah kullanırsanız kullanın 3 yıldız peşinizden geliyor. Tekerlerimi patlattılar ya. Of! Ait. Arkadaşlar nasıl geçtim gördüm. Adam bir vurdu bir de şey oldu. Arkadaşlar sizin için bir son yapıyorum. Oh. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmuşsunuzdur. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bay bay.